Yepyeni bir Köylü Adası videosuna merhaba ve lan. He, sabahmış ya. De oyun donuyor. Baka da gidiyor. En sevdiğim yer şurası. Katil tavşan amına. Gel gel. Senden korkan senin gibi olsun. Senden korkan senin gibi olsun. Peç. Balık yemiş bir. Aç köpek. Bugün öbür bölüm hastane yapmıştık. Çok güzel hastane yapmıştık. Bu bölüm ne yapalım, ne yapalım? Polis karakolu yapalım mı? Bence dur. Yapalım. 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 Çünkü böyle eğlenceli oluyor bir yapı yapmak. Yani eğlenceli olduğu için ben de yapı yapıyorum. Dur. Aga be, kahraman köyü vardı. <laughs> Ama gitti kahraman köyü. Bir canavar geldi. Mod yüklemiştim. Saklı çıktı. Bir canavar geldi. Amına koydu adını. Tövbe tövbe. Çok küfür etmeyeceğim. Çok küfür etmeyeceğim. Etmeyeceğim çok. <sighs> Tamam. Ben niye facecam'siz çekiyorum videolarımı? Şunu bir pişireyim fırınımda. Bir evime gideyim. Bir pişireyim fırınımda. La benim fırınım yok muydu? Benim taşım var, bir taş. Taşım var. Ama sadece bir tane taş gerekli. Allah'ım. Dur, kazıp geleceğim. Nerede benim kazmam? Burada. Bu arada bu bilmiyorsanız 6. bölümü. Yani yavaş yavaş geliyor. Köylü adası. Çünkü müsait olamıyorum. Taş çık taş. <sighs> Taş.
Oh be. Şu taklarımla bir gideyim bir. Diye. Tamam. Taş kastık. Şimdi şöyle bir fırın yapalım. He. Doğru ya, çalışma masamız içerideydi. Alalım bir çalışma masamızı. Aa, öyle yapamıyormuş. Fırın yok mu? Fırın fırın. Çalışma masasına girdi. Hı. Şuradan şöyle. Alamadım ki dayı. Tamam. Şuraya fırın koyalım. Şimdi mis gibi balık yiyeceğim. Dur. Bir tane daha balık vardı. Heh. İlk önce şöyle çiğ somon balığını pişireyim. Taş koyayım. Yok. Tamam, bunu koyacağım. Bir çiğ somon balığı bir pişsin. Ben de adamıza ne yapayım ona bakayım. Şimdi arkadaşlar, birisi Köylü Adası'nın 5. bölümünün altına bir yorum yazmış. Videoların güzel ama çok küfür ediyorsun yazmış. Yani çok küfür etmeyeceğim. Vakir kertenkeleye benziyorum sonra da. Tamam. Şimdi de şuna pişireyim. Çok güzel ya bu somon balıklarının tadı. Gerçek hayatta yesim geliyor bu arada. Yiyorum bak, çok doyurucu. Geldiniz mi? Ben hep böyle somon balığı yiyeceğim. Şu sandığıma koyayım. Şimdi şunları bir alalım. Tamam. Şunu da bir yiyelim. Aa, yemiyoruz. Sandığımıza koyalım. Açı gitti sandım. O zaman şimdi ne yapacağız? Tabii ki de ne yapacağız? Polis karakolu yapacağız.
Polis karakolu yapmak için bize bayağı bir eşya lazım. Burada da ineklerim, tavuklarım mı yapıyor. Mı. Aa. Çıkmadı ya. Şunlarda var mı? Yumurta yok. Bunlarda yok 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 yok. Bunlar her akşam yumurta çıkartıyordur. Gelir. Şöyle yapayım mı? Gelecek. İlla gelecek. İlla gelecek. İlla gelecek. Gelecek illa. Arkadaşlar bir ada daha var. Tamam mı? O da bu ada patlarsa falan o adayı kullanacağım. Bir ada daha var. Ona ev yaptım. Çok güzel. Göstereceğim. Ama full böyle hayatta kalmada en iyi yaptım. Bunu da hayatta kalmada yaptım da. Bu zordu. Çok saatimi aldı. Ben de üşendim. Küçük ev yaptım oraya da. Deri. Deri. Hayır. Olmuyormuş. Şöyle bir. Bu da pişirtmiyorduk gitti. Tamam şu pişsin mi? Arkadaşlar o zaman ben hemen dur. Nereye yapacağımızı bulalım. Dur. Gece olmuş. İskeletler beni öldürmesin. Anam dur. Şey açınız arkadaşlar. Penci ya gelin 95 santimlik penci. Hangi piç benim kapıma gelmeye çalışıyor amına. Korktum dayı. Balkondan atlayacağım. Cam çok gidecek. Doğru. <laughs> Çok yüksek değil balkon. O zaman bir bulalım bir nereye yapalım polis karakolunu. Buraya yapabiliriz. Büyüteceğiz ya adayı. Evet ya. Bak arkadaşlar. Bakın. Şimdi buraya yapsak, dur şunu öldüreyim.
Ama bu çok fena vuruyor ya. Lan saldırmıyor. Mal saldırmadı. Onu pişiririm. Arkadaşlar şimdi biz bu adayı büyüteceğiz değil mi? Büyüteceğiz. Burayı yapsam büyük olur değil mi? Burayı da yapsam büyük olur. Ama yani çok uzak ya. Tamam arkadaşlar. Buraya küçük bir yapacağım. Buraya böyle. Nasıl gözü dayı konuşamıyorum. Gözü Valla ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Bu risk korkunu. Çok güzel yapacağım. Yani çok beğeneceksiniz. Aklımda çok güzel şey var. Hemen ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Müküm gibi oldu. Birazcık içerisi sıkışık oldu ama yani dışı çok güzel oldu. O zaman gösteriyorum. Merdiven var burada böyle. Şekil şukulu bir şey yapmaya çalıştım. Burada kapıyı açıyorsunuz. Burada suçlular böyle oturuyor lan. Ne? What the hell? Böyle burada da polis oturuyor bir şeyler yapıyor. Tamam. Şöyle bir bakacağım ya. Köylü adasına benzedi mi diye. Allah'ım çok benzedi galiba. Aman sikeyim. Emine. Emine anla. Emine abla. Emine abla. Öldürecekler beni Emine abla. Emine abla. Dur bende 12 tane şey vardı değil mi? Lan attım yanlışlıkla Emine abla. Emine abla. Emine abla taşım var. Emine abla. Emine abla. Emine abla. Emine abla. Emine abla. Ölüyorum Emine abla. Ölüyorum. Ölüyorum. Heh. Ah. Arkadaşlar o zaman videomuz bitsin. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.